Arkadaşlar az önce şurada düştü. Az önce kamera düştü. Buna düştü. Sonra bu düştü.
Altı ay annesini kaybetti.
Bu da yandı zaten. Şimdi yeniden başlıyoruz.
Hüzne boğulmuştu.
Şöyle şunu şöyle koyalım.
O cömert sadaka sahabeydi.
Şunu şöyle koyalım.
İki defa malının tamamını, üç defa yarısını sadaka olarak veriyordu.
Şöyle bir bakalım kameraya. Anasının gözü kap. Eh, çok gözükmüyor. Aynı gözüküyor zaten yerde.
Sadakayı o kadar düşkündü ki iki ayakkabısı olsa birisini bağışlardı değerli gönüldaşlarım.
Orada az önce kuruttuk. Zaten az önce ben yaktım lan bunu. Ne yaktım?
Bunu unutmayın. Bunu unutmayın değerli arkadaşlarım. Bunu unutmayın.
Arkadaşlar evet. Bir sorun daha çıkmadan hemen yapalım.
İki defa malının tamamını, üçüncü defada yarısını sadaka olarak vermişti.
Tutacak.
İbadeti çok düşkündü.
Ayağımı çektim. İlk önce bunu yaptım.
Çok namaz kılar, çok geceler oruç tutardı.
Onu yapmadan önce. Böyle alt tarafını yapacağım.
Medine'den Mekke'ye yaya olarak tam yirmi beş defa hacca gitmişti.
Konuşamadım. Bir tek mavi lazım bana. Islatmaya gerek kalmayacak. Hemen ıslatma, ıslatma, ıslatarak şuradan hemen ıslatıp alıyorum zaten.
Babasının vefatından sonra Müslümanlar ona biat ederek kendilerine halife seçtiler. Sonraki günlerde ona biat edenler kırk bini buldu.
Bakın dökmeye gerek kalmadı zaten sonuç. Sonra karşısı iki saniyede olur zaten.
Irak, Hicaz, Horasan, Yemen, Mekke, Medine şehirlerinde yaşayan Müslümanların halifesi oldu.
Biz şimdi bunu da koyacağız kurumaya. Fırına yani.
Ancak Mısır ve Şam halkı onun halifeliğini tanımadılar.
Yaktık ya. Tabii o da yapmadı.
Zaten onlar daha önce Hazreti Muaviye'ye biat etmişlerdi. Müslümanlar arasında birlik temin edilememişti. Nitekim, nitekim halifeliğin ikinci ayında iki tarafın da ordusu Madi'de karşı karşıya geldi.
Bunu da buraya koyduk mu biter bu. Bunları boyadık ya. Bunun işi bitti. Bunu kapat. Siktir et amına koyayım.
Hazreti Hasan'ın ordusu çok güçlüydü.
Sildi. Sildi. Göster işte bunu.
O kadar ki Muaviye tarafında bulunan Amr bin As, Hazreti Hasan'ın ordusunu görünce ben karşımda öyle bir ordu görüyorum ki karşısındaki orduyu yok etmedikçe geri dönmez demekten kendini alamadı.
Evet, şimdi şöyle yapacağız.
Ancak Hazreti Hasan Müslüman kanı dökülmesini istemiyordu. Bunun için Hazreti Muaviye'nin yaptığı teklifi kabul ederek iki şartla halifelikten vazgeçti. Bu şartlar miydi?
Bakın arka tarafı böyle.
Halifelerin Müslümanlar tarafından seçilmesi ve oğlu Yezid'i veliahtı tayin etmemesiyle fakirlere sadaka olarak vermek için her yıl bir miktar para göndermesiydi.
Böyle bakın. Şu tarafı şöyle yapacağız. Bakın böyle. Ön tarafı da böyle. Yapacağız bir şey. Şuraları fark ettik. Ne? Oh. Tamam. Şöyle sokak.
Hazreti Hasan'ın güçlü olduğu halde sırf Müslüman kanı dökülmesin diye hakkından vazgeçmesi büyük bir fedakarlık örneğiydi.
Suya sokacağım diyeceğim.
Bu şekilde Peygamberimizle bir mucizesi ortaya çıkmış oluyordu.
Ayıp olacak. Bunu bu da dökeceğiz inşallah.
Peygamberimiz bir defasında torununa hitap ederek bu benim oğlumdur, şeref sahibi bir efendidir.
Dökmeyelim, dur ya. İşte bir şey su.
Yakında Allah'ın oğlum vasıtasıyla Müslümanlarda iki büyük fırkanın arasını ıslah edeceğimi umuyorum buyurmuştu.
Eh, buldum. Bunu atmayalım. Gel mikrofonumuz yok.
Dikkat edin değerli arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz.
Allah'ın Resulü buyuruyor ki, Hasan bana benzer, Hüseyin babasına benzer.
Minecraft diye ektim. Dediğiniz gibi böyle konuşuyorum artık.
Hasan benim oğlumdur, Hüseyin babasının oğludur diyordu.
Siz dedi.
Hazreti Hasan Hicretin kırk dokuzuncu yılında kırk altı yaşındayken zehirlenerek şehit oldu.
Neden olmadı la? bin dokuz yüz kırk dokuzda her yerde. Bunu kurutmamız lazım, o yüzden üzerine şunu atacağız.
Dikkat edin bakın, Allah Azze ve Celle Hazreti Hasan'a çektirmediği ızdırap kalmadı.
İçinde varmış ya zaten.
Defalarca zehirlendi. Defalarca zehirlendi. Her zehirlendiğinde giderdi dedesinin yanına. Parmaklıklara tutunurdu mezarındaki. Dedem, bunlar gene beni zehirlediler.
İkisini de kurutalım. Şunları da kurutalım. İki dakikada, iki dakikada kurutuyor makine ya.
Bunlar beni gene zehirlediler. Allah'ım şurada yatan dedemin hürmetine bu içimdeki zehri al, beni sağlık ve sıhhatime kavuştur. Rabbim derdi. Her seferinde bunu yapardı. En son zehirlendiği zaman bunu yapmadı. Biliyordu ki artık ömür bitmişti. Hak vaki olmuştu. Artık Hasan için yaşamak yok. Artık şehit olma vaktiydi. Dedesine kavuşma vakti, annesine kavuşma vakti, babasına kavuşma vakti. Her şeyden önemlisi çok ama çok sevdiği, uğruna her şeyini verdiği yüce yaratıcısına Allah Azze ve Celle'ye kavuşma vaktiydi artık.
Şimdilik de hemen şunu tutayım.
Allah'tan yalnızca af ve mağfiret dileniyordu. Sağlık ve sıhhat dilemiyordu son zamanlarında. İşte İmam Hasan böyle büyük bir zat-ı muhteremdi.
Böyle bir şey olmaz.
Kim İmam Hasan'ı, özellikle söylüyorum, kim İmam Hasan'ı örnek alıyorsa bilsin ki, bilsin ki, onun gibi yaşıyorsa bilsin ki Cennet-i Ala'nın efendilerindendir. Bir diğerine geçelim, Hazreti Hüseyin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek neslini devam ettirecek olan ikinci torunu Hazreti Hüseyin, hicretin dördüncü yılında dünyayı şereflendirdi. Dikkat edin bakın değerli arkadaşlarım. Hicretin dördüncü yılında şereflendirdi.
Beyaz
Aralarında bir yaş vardı. Bir yaş, sadece bir yaş değerli arkadaşlarım. Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan arasında bir yaş vardı. Bundan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Hazreti Fatıma'nın evine daha sık gidiyor. Onları sevip okşuyordu. Onlar hakkında Hasan ve Hüseyin benim dünyada Topladığım iki reyhanımdır buyuruyordu. Bir gün Peygamberimiz Efendimiz onun hakkında Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Allah'ı seven Hüseyin'i sever, Hüseyin torunlarımdan bir torundur diyordu. Peygamberimizin vefatından sonra babası Hazreti Ali'nin terbiyesi altında büyüyen Hazreti Hüseyin bütün hayatı sadelik içerisinde geçiyordu. Bütün insanlığa örnek olacak bir hayat yaşıyordu. Hazreti Muaviye'nin vefatından sonra oğlu Yezid'in halifeliğini kabul etmedi. Çünkü Yezid zalim ve fasık birisiydi. Allah'ın emirlerine uygun hareket etmiyordu. Hazreti Hüseyin'in böyle birine biat etmesi düşünülemezdi.
Heh, arkadaşlar şimdi oldu.
Onun Yezid'e biat etmediğini gören Kufeliler Hazreti Hüseyin'in davet ederek ona biat edeceklerini söylediler.
Bakın değişik değişik renk oldu, gördünüz mü?
O da yanına yakınlarını ve çocuklarını alarak Kufe'ye hareket etti.
Şimdi en büyük final. Final, final, final.
Yezid Hazreti Hüseyin'in bu hareketine çok kızdı.
Bunu yapışı şöyle.
Kufe'lerden baba bir ziyara bir ordu hazırlatmasını emretti.
Önce büyük, yani resim kağıdı değil de A dört kağıdı gibi bir şey.
Yezid'in taraftarları onu susuz, taşsız ve ağaçsız bir yerde konaklamaya mecbur etti.
Onu alıyorsunuz. Böyle ortadan katlıyorsunuz. Onu bir daha katlıyorsunuz. Bir daha katlıyorsunuz.
Yezid'in adamları ise suyun başını tuttular.
Sonra alıyorsunuz şu orta, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Hüseyin onların kendisini öldürmeye kararlı olduklarını görünce yanındakilerin ayrılmasını istedi.
Şu kadar kalana kadar, şu kadar kalana kadar o kadar yapacaksınız. Şu kadar kalınca hemen ortaya, ortaya, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa koyduk mu yapıyorsunuz.
Ancak yanındakiler ayrılmadılar. Hazreti Hüseyin'in bütün teşebbüslerine seyirsiz kaldı. Gözü dönmüş ordu Kufa'da etmek istiyordu.
Sonra, sonra bu çekiyor. Böyle böyle yapınca zaten böyle böyle, bak bunu böyle
Saldırıya geçtiler. Hazreti Hüseyin'in yanındakiler ve kendisi şehit edildi.
böyle kıvırdığınızda böyle bir şey oluyor.
Onun başını keserek götürdüler.
Şimdi bunu birleştirmeye çalışmayın.
Tarih hicretin altmış birinci yılını gösteriyordu.
Sonra yapınız. Böyle bir çöpü. Bu kadar. Ey yarınki bölümümüzde Minecraft serisi ikinci bölüm başlar.
Bir yıl sonra Rabia ile Süleyman'ı şehit defnettiler. Hazreti Hüseyin'in kabrinden
Hey, abone.